Koydun insafsız, böyle mi ayrılacaktık? Ben böyle yana yana ne hale düştüm.
Evet, çok hayran olduğumuz, şarkılarını ezbere bildiğimiz bir isim konuğumuz Bendeniz karşınızda. Bendeniz diyeceğim, Deniz diyeceğim daha doğrusu. Denizciğim selam.
Merhaba, nasılsın?
Çok iyi gözüküyorsun.
Deniz, Deniz seni çok özledik. Hatırlarsın 90'lı yıllarda röportajları, haberleri.
Tabii ki hatırlamaz mıyım?
İyi gör. Evet.
Seste mi bir sıkıntı var arkadaşlar? Kesik kesik geliyor. Deniz, normalde biraz önce de söyledik. Polemiklerden uzak durursun. Öyle sert çıkışlar yapmazsın. Bu kez öyle bir patladın ki günlerdir hepimiz seni konuşuyoruz. Neden patladın? Demet Akalın, Işın Karaca, Cenk Eren, Hürriyet'ten Tülay Demir Okur'a bir röportaj verdi. Ve o röportajda Demet Akalın dedi ki sektörde 300 bin kişi ekmek yiyor. Bu alanda Türkiye'nin en çok kazananların başında geliyorum. Ben idare edemiyorum. Çoluğumuz çocuğumuz bakmak zorunda olduğumuz kişiler var. Eğlence sektöründe de normalleşmeye gidilsin dedi ve sen de bunun üzerine milyonlar cebinizde kudurmak niye bu kadar mı aç kaldınız diye karşılık verdin. Dediğimiz gibi tepkini daha sonra biraz fazla buldun mu?
Fazla bulmadım. Şöyle ki gerçekten çok süreçten geçiyoruz ülke olarak. Sanat camiası olarak, sanat camiası olarak altını özellikle çiziyorum. Bazen gerektiği zaman, gerektiği yerde konuşmayı artık öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi gereksiz bir içine girildi ama benim sert çıkışım, iyi ki de sert çıkışmışım ki biraz insanlara bir şeyleri anlatabilme fırsatımız da oldu bu arada. Çok ufak tefek gereksiz konuşmalar da oldu. Gerek Instagram'dan olsun, sosyal medyadan olsun. Ama bazı şeyler de öyle bir evredeyiz ki maalesef bu şekilde insanlara aktarılıyor. Şimdi kimsenin, tabii ki herkesin daha doğrusu kişisel hayatları var. Herkesin belli ödenekleri var, hayatları var, hayat çeşitleri var, standartları var. Buna kimse bir laf etme hakkına sahip değil. Yalnız öyle bir dönem içerisindeyiz ki tekrar altını çiziyorum. Bunu dile getirmek Bunu dile getirmek bence ayıp. Ayıp. Yani bu söylememek gerekiyor. Çünkü çok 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 zor durumda olan, gerçekten çok zor durumda olan insanlar var. Ağlaya ağlaya işlerine gidemeyip çoluğuna çocuğuna bakamayan insanlar var.
Evet.
Bizim gibi insanların en son artık ne oluyor denilecekse artık o zaman bir şeyleri konuşma hakkı var diye düşünüyorum.
Evet.
Burada
Seste bir sorun mu var?
röportaj değil, bu da yanlış anlaşıldı. Sadece röportaj değil, o röportajdaki arkadaşlarımız değil. Ondan önce de çok bu serzenişlerde olan, yine aynı camia içinde olduğumuz arkadaşlarımız da maalesef hadi artık sahneler açılsın, şarkı söyleyelim, bunaldık, sıkıldık. Ya böyle bir zamanda değiliz şu anda. İnanın ben 3 aydır evdeyim. 5 kere dışarı çıkmak mecburiyetinde kaldım. İkisi güzel bir iş içindi. Dün mesela mecburiyetten dışarı çıktım. Dışarının durumunu gördüğüm zaman söylediklerimde bir kere daha haklı olduğumu anladım. Yani insanlar ufacık bir normalleşme sözü üzerinden dışarıda ağzı açık dolaşanı mı ararsınız? Birbirinin içine ağzına girmiş telefonla konuşanları mı ararsınız? Sanki normal bir zamandayız gibi elini kolunu sallaya sallaya ağzında sigarayla dolaşan insanları mı ararsınız? Yani
Evet, doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
var ki hangi birini uyarabilirsiniz ki? Geldi ki konu sahneye. Şimdi bizim nasıl önce okullar kapatıldı. Arkasından da önce bizim sahnelerimiz kapatıldı. Engellendi. Bizim en son böyle bir talepte bulunma hakkımız bile yok. Zaten gereği olduğunda devletimiz bize der ki böyle bir şey artık bitmiştir. Siz de sahnelerinizi alabilirsiniz gönül rahatlığıyla der. Biz de o zaman sahnelerimizi önce tercih edenler, sonra da mecbur olanlar sahnelerini alırlar. Şimdi burada bilmiyorum neden doğru olan bir şeyi yanlış bir şekilde yansıtmaya çalışıyorlar. Abuk sabuk konuşmalara şahit oluyorum. Benim sanatçılığımdan vurmaya çalışıyorlar falan filan. Yani bunlara girmek bile istemiyorum.
Evet.
Biliyorsunuz beni asla ve asla konuşmam.
Evet.
Ama bu ne düğünün, ne eğlencenin, ne sahnenin zamanı değil. Birçok sektör, daha doğrusu tüm sektörler diyebilirim, durmuş durumda. Bunun yani virüs gitti de biz mi bilmiyoruz? Yok oldu biz mi bilmiyoruz? Ben olabilecek yanlışlıklar üzerinden bir sene daha evde oturmak istemiyorum Müge.
Yani ne kadar bunun önüne geçebilirsek akıllı ve mantıklı bir şekilde, o zaman ancak bizler de rahat rahat sahnemize çıkarız. İnsanlar ekmek bulamıyorken bizi dinlemeye nasıl gelecekler? Pardon, ben bu durumu anlamıyorum ya.
Evet.
Yani ben çıkış yapmak, ben gerektiği zaman kendi camiam adına, ki birçok arkadaşım da benim gibi düşünüyor. Gerçekten patladım. Beni de affetsinler, kusura bakmasınlar. Ben de insanım. Kendi camiamı bu şekilde tanıtılmasını istemiyorum.
Vicdansızlık olarak görüyor musun bu çıkışı? Çünkü böyle bir talepte bulunmak vicdansızlık şeklinde de yorumlanıyor.
Evet. Evet. Yani benim vicdanıma sığmıyor. Kimin vicdanına sığıyorsa bilmiyorum yani. Benim vicdanıma bu olay sığmıyor. Ve birçok insan tepkisini gösterdi. Birçok insan bu konuyu anlamış. Bir kişi bile farklı bir cevap vermediği halde bunu niye bazı insanlar anlayamıyorlar? Bunu da anlamış değilim yani. Biz boş boş konuşmuyoruz. Biz doğru şeyleri konuşmanın derdindeyiz.
Evet.
Deniz peki sahnelerin...
Sağlığı her şeyden önemli. İnsanlar sağlıklarını kaybederlerse, bakın birçok aile şu anda cenazelerine, taziye olayına gidemiyor. Cenazelerine, yani kaybettiği insanların yanında olamıyor.
Evet, gidemiyor.
Evet.
Yani böyle bir zamandayız. Bu nasıl, ne çabuk unutuluyor.
Peki Deniz, sahnelerin en çok kazanan ismi bu süreçte idare edemediğini söylüyor. Sen bu...
Ya o onun, yani bu onun problemi, onun yani ben Demet Akalın'dı vesaireydi.
Efendim?
Beni ilgilendirmiyorlar aslında. Ben ortak olarak sosyal medyada konuşulan ve yapılmasını istedikleri şeyin karşısında olarak, bir sanatçı olarak karşısında olarak onlara cevap veriyorum. Böyle bir şey için erken arkadaşlar. Böyle bir şey için erken. Bu ne vicdana sığar ne hiçbir yere sığmaz. Yani bunu sadece 4-5 kişi kalkıp da bütün sanat camiası adına konuşamazlar. Böyle bir hakkı kimse vermiyor onlara.
Senin bu süreçte ekonomik olarak zorlandığın oldu mu?
Ya şimdi şöyle bir şey, bakın, herkesin kendine göre bir ödeneği var, kendine göre var, baktığı insanlar var, değil mi?
Elbette.
Herkesin kendine göre. Herkes zorlanabilir. Herkes zorlanabilir. Tabii ki biz de cebimizden para harcamak istemeyiz, değil mi?
Evet.
Ama asla ve asla konuşamayız. Böyle bir hakkımız yok. Olamaz da zaten. Yani etraftaki gözünüzü açıp da gördüğünüz insanları boş mu geçeceksiniz?
Evet.
Ben şahsen boş geçemem. Böyle bir vicdanım yok. Ben
Evet.
yapamam böyle bir şey. Benim karakterim...
Deniz, 90'lardan bu yana devam eden kariyerin, bir sürü şarkı sözlerin ve önemli bestelere imza atmış bir insan olarak Bendeniz ne kadar daha evde oturursa idare ettirebilir?
Vallahi İstediğim kadar idare ettiririm dersem. Bir kere şükür enerjisi diye bir şey vardır arkadaşlar.
Evet.
Biz şükürü unuttuk.
Evet.
Bir toplum, daha doğrusu toplumu insanlar oluşturur. İnsanlar şükretmeyi unuturlarsa, şükür bilinci insanların kafasından yok olursa bizim her şey başımıza gelir. Ben kuru ekmek de yerim yeri geldiğinde trilyonlarla da oynadım. Benim hiçbir derdim yok. Ben şükreder otururum. Önemli olan sağlık, insanların sağlığı.
Evet.
Çizdiğim şey bu.
Evet, senin bu çıkışında.
Geçin bakın, buldukları çözümler var bu insanların. Sizin aklınıza mantığınıza sığıyor mu?
Hande'ye geç.
Bir restorantı 200 kişilik, çıktığımız mekanlar belli. Hepiniz geliyorsunuz, izliyorsunuz.
Evet.
Evet.
Bizler sahnede zaten ağız ağzayız arkadaşlarımızla.
Evet.
Bir kere şu anda sahneye çıksak, öyle bir izin verilse çok büyük tehlike altındayız. Bu bir. İkincisi, hangi mekan varmış da 2 metre aralıklarla insanlar oturacakmış da nasıl burada bizi dinleyeceklermişmişmiş de bunlar imkansız.
Evet.
Böyle şeyler ne akla sığıyor, ne mantığa sığıyor, hiçbir şeye sığmıyor. Ne olurmuş böyle bir şeyden? Biz sanat camiasını korumak zorundaymışız.
Evet.
Ben sanat camiasını ya da benim gibi düşünen insanlar sanat camiasından önce insanları düşünmek zorundalar. Biz sağlığı düşünmek zorundayız.
Evet.
Öncelikle sağlık. Her zaman altın.
Şimdi Cenk Eren'den de bir mesaj geliyor.
Beni ilgilendirmiyor.
Hah.
Benim masa düzeniyle bu buldukları dahiyane fikirleri gitsinler bilim kurulunda yardımcı bir şahıs olarak gitsinler sunsunlar. Çok daha faydalı olur. Sosyal medyada harcanmaz yani bu lafları.
Evet.
Ama
Ne diyor Cenk?
Şimdi sana Cenk Eren'den de gelen mesajı okuyayım. Garsonlar, aşçılar bu konuda, yani benim demek istediğim garsonlar, müzisyenler, aşçılar, bunu bir ay önce Fatih Erkoç da söyledi. Müzisyenler dedi. Söylediğim mekanlar açık hava mekanları diyor.
Müge, müzisyenlerin arkasından kimse bu şekilde konuşmasın. Bunu şahsım adına hiç samimi bulmuyorum. Eğer müzisyenler için bir şey yapılmak isteniyorsa ki bunu canla başla, bir kere hepimizin bir orkestrası var. Hepimizin müzisyenleri var. Elimizden geldiğince ihtiyacı olanlara yardıma koşarız. Her zaman bunu yaparız. Elimizden geldiğince. Şimdi eğer böyle bir şey tüm müzisyenler adına yapılmak isteniyorsa bu kadar çok büyük zekaları var. Ne yaparız? Hep birlikte oluruz. Gideriz Cumhurbaşkanımıza, devlet büyüklerimize. Müzisyenler de çok zor durumda. En başta bunların kapatıldığı biliyorsunuz mekanlarımız var. Bu insanlar bizden çok ihtiyaçları var. Biz kenarda duralım ama onlara lütfen bir yardımımız olabilir mi? Böyle bir şey, bunu gündeme hep beraber de getirebiliriz. Ama kalkıp da Garsonlarım var, komilerimiz var. İşte bana mesajlar atılıyor. Patron şöyle, patron böyle. Yani bu olaylar ben biraz şahsi görüyorum. Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum. Şahsi olarak geliyor bana.
Ben de Deniz, sana destek verenler de var.
Evet.
Eğlence sektörü normalleşsin diyenleri, senin gibi eleştiren meslektaşların da var. Mesela Hande Yener. Hande Yener geçen yıl barıştı. Demet Akalın'a üstü kapalı bir eleştiride bulunuyor. Yılmaz Morgül de Demet Akalın hakkında çok sert konuşuyor. Demet Akalın sanatçısının gölgesi bir olmaz diyor. O videoları da bir izleyelim, o röportajları da bir izleyelim.
Seviyorsun. Sen de hala saklama, gözlerin ele veriyor seni seviyorsun.
Normalleşme isteyen bazı sanatçı dostlarınız var. Siz evet, bu konu hakkında
Herkes istiyor.
Ben hayatımın hiçbir döneminde normal olmak istemedim bilmiyorum.
Herkes düşünüyor. Çoluğu çocuğu, borcu harcı, herkesin hayatı bir anda değişti.
Bir yanda da bunlar var, evet.
Planlarda olmayacak şekilde değişti.
Böyle düşününce de yani o zaman gündem değişiyor, diğer tarafa haklı oluyor.
Zaten şöyle de düşünmek lazım. Böyle alnının akıyla para kazanan insanlar zaten borçla bir şeyi sahiplenir. Öyle bir anda böyle ödemeler yapıp böyle büyük şeyler alamayız zaten.
Evet.
Mümkün değil. Hep bütün sanatçılar için de neredeyse bu geçerli diyebilirim. Herkes bir şekilde krediyle, borçla bir şeylere sahip oluyor. Kolay değil. O yüzden hepimiz vergimizi veriyoruz. Bir sürü aksilikler oluyor. Konserlerimiz bazen yine iptal olabiliyor, ertelenebiliyor. Birçok şey olabiliyor. En çok tabii ki bizim işimize yansıyor bu durum ama şu anda dünyada çok önemli bir olay varken zaten işte bunları da tabii hani en çok bize yansıyor diye konuşmak da pek doğru olmayacak ama en çok eğlence sektörünü vuruyor diyebiliriz. Ama şu anda birçok sektörü vurdu. En kısa zamanda toparlar umarız.
Biz zaten hep
Bir sürü çalışanı var, herkesin işte maaşlar ödeniyor falan, bunlar devam ediyor ya. Kazanmadığınız zaman da hazıra da daha dayanır. Sonuçta kimse şu anda 1-2 ayı konuşmuyor ki burada. Bu iş hani bu yaz da devam edecek mi? Önümüzdeki kışta bir aksilik olup böyle devam edecek mi diye kaygılar var bence.
hani hazıra daha dayanmaz diyoruz ya, ne kadar daha bu şekilde devam etseniz idare edebilirsiniz?
Şimdi zaten bu sadece inan ki Asiye'cim maddi bir şey değil. Mesela ben dünyadaki gıdanın da hani bu ülkeler arası biliyorsun ithalat, ihracat her şey durdu. İşte gıda sorunları yaşayabilir miyiz falan, bu kaygılarımız var. Yani o yüzden birazcık daha olaya farklı bakıyorum ben.
Hı?
Güzel, sağlıklı yiyip içebilelim, temiz hava soluyabilelim de bunlar zaten hani çok büyük maddiyat gerektiren şeyler değil. Yaşamak, çalışan herkes bir kere üretir. Şu anda da üretebiliriz. Başka şeyler de yapabiliriz. O yüzden böyle bir panik yaşamıyorum.
Seviyorsun.
Pandemi döneminde de aslında birçok konserler ve davetler hep iptal oldu. Demet Akalın olsun, Cenk Eren, Işın Karaca hep yorum yaptılar. Büyük bir maddi kaybımız var dedi Demet Akalın, hatta ben bile idare edemiyorum artık dedi. Sizin böyle bir maddi kaybınız oldu mu bu dönemde?
Bu sözünü ettiğiniz isimlerin bu şekilde bu ülkede konuşmasını tasvip etmiyorum. Neden etmiyorum? Çünkü benim ülkemde insanların geneli, halkın çoğunluğu asgari ücretle bu zor günleri en zor şekilde idame etmeye ki edemiyorlar, çalışırlarken, onlar bu durumdayken bizlerin veya o sizin sözünü ettiğiniz hani böyle her konserinde yüzler, 200'ler, 300'ler, biliyorsunuz, yazıyorsunuz bunları gazetelerde, 500'ler alanlar var ya, onların bu zor günlerde halkımızın karşısında bu şekilde konuşmalarını kınıyorum. Yadırgıyorum ben onları. Yani herkes sırçalı köşkte yaşamıyor. Herkes villalarda yaşamıyor bu ülkede. Bakın etrafınıza karşı bakalım. Vakfımızın karşısına bakın, hep gecekondularda insanlar yaşıyorlar. Biz de normal statü. Ben işçi ailesinin evladıyım. Hayatımda öyle konserler de vermedim. Öyle paralar da kazanmadım. Ama öyle amaçlarım da olmadı benim. İşte yani siz bunları afişe ederseniz, biz şöyle lüks ev, yıllardır ben bunları söylüyorum size çocuklar. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. İşte bir dönem 1600 liraydı, şimdi 2200 lira, 2300 lira efendim asgari ücretlerle geçinmek zorunda olan halkın karşısına açıyorlar. Garajımızda işte spor otomobillerimiz, klasik otomobillerimiz, elimizin havası atılıyor. Efendim 2 milyonlara, TL'lere bilmem ne almışlar, bunları sergiliyorlar. Efendim işte çok lüks villalarda, villalar almışlar, deniz evleri almışlar, yazlıklar almışlar. İşte rezidanslerde oturuyorlarmış, bunları sergiliyorlar. Çok ayıp, evlerine kameraları sokup buzdolabını açıp neredeyse yiyeceklerini gösteren. Ya çocuklar, gerçekten sanatçı olmak bu olmak değil. Sanatkarlıkları benim için gölgedir. Yani gerçek sanatkarların gölgesi bile olmayan isimler kalkıyorlar. Halk bu durumdayken neymiş efendim, biz de idare edemiyoruz. Hanımefendi, beyefendi, kimsiniz siz? Sizin
Evet.
Evet, hem Yılmaz'ı dinledik hem de Hande Yener'i dinledik. Sen gülüyorsun.
Yani <laughs> şimdi şöyle bir şey var. Zaten bu konuşmalarda da benim söylediğimin aksi bir söylemde bulunmamış arkadaşlarım.
Evet.
Doğrudur. Bir zaman vardır, bekleyeceğiz. Hepimiz bekleyeceğiz. Öncelikle insanlar hangi sanatçı sahneye çıkacak diye beklemiyorlar. İnsanlar önce ekmeğimizi nasıl evimize götüreceğiz diye bekliyorlar. Öncelikle bunun altını çizmek gerekiyor. Daha sonra Devlet Sağlık Bakanlığımız der ki pandemi sona ermiştir. Arkadaşlar gönül rahatlığıyla çıkabilirsiniz. Biz de o zaman düşünürüz. Biz de o zaman hareket ederiz. Ama öncelikle fabrikalar açacak. İnsanlar işlerine gidecek, primle çalışan insanlar var. Şu anda tek bir maaşla, belki maaşla evde nasıl hayat idare ettireceklerini düşünüyorlar. Bunların tabii hiçbir şey umurunda değil mi bilmiyorum ama
Evet.
herkesin az kazananından çok kazananına beklemesi gereken ve önce sağlığını düşünmesi gereken bir zaman.
Peki Deniz, sana teşekkür edeceğiz ama hayranların da yazıyor. Biz de çok istiyoruz. Bir şarkı istesek senden.
Güzel kapatalım.
<laughs> Ay yok ya.
Vallahi bak istekler de var. Müjdeler ver. Ağlayayım mı? Sen kaybettin. Ah bir dönsen.
<laughs> Şarkı söylenecek zaman değil ya. Yani ama güvendim dağlara kar yağdı.
İçinden gel.
Hiç ummadığım yerden yara aldım. Haykırdım, yalvardım, duyulmadı. Aşkımda kimin gözü vardı? Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ ol.
Seni ve sesini çok özlemişiz. Hani polemikten konuşurken bile çok iyi geldin.
İyi geldin.
Salgının bittiği günlerde inşallah görüşürüz.
Tamam, teşekkür ederiz.
İnşallah görüşmek dileğiyle.
Evet, hangi haberle devam edelim?
Zeynep'le mi devam ediyoruz?
Sevgili seyirciler, Fenerbahçeli Volkan Demirel'in eşi Zeynep Sever Demirel sosyal